Çiçek ve çiçekçilik ülkemizde birçok insanımız için ekmek kapısı. Bunun yanında ihracatımıza da önemli bir katkı sağlıyor. İşte bu hafta kesme çiçekçilik konusunda bilgi almak için Bircan Çiçekçiliğe uğruyoruz.
1985 yılından beri bu çiçekle ilgili çalışmamız var. Gülle başladık. İşte karanfille devam ediyoruz.
Çiçekçilik zor bir sektör. Özel bir ilginin yanı sıra bilgi ve teknik destek gerektiriyor. Tohumdan üretime geçen safhalarda uzmanlık kontrolü ve kimyasal birçok konuyu içermekte. Bircan Fide Tohum Anonim Şirketi bu konuda kapsamlı bir deneyime ve ileri teknik donanıma sahip bir kurum.
Şu anda 4 tane ülkeye ihracat yapıyoruz. Hollanda, İngiltere, Almanya, Fransa. 2 tane de Araplar da var. Toplam 6 tane ülkeye ihracat yapıyoruz.
Çiçek yetiştiriciliğinde de enerji büyük bir sorun. Bircan Anonim Şirketi bu konuda yeraltı kaynaklarından faydalanmayı hedeflemekte. Jeotermal enerji kullanarak üretim arttırılacak. Afyonkarahisar pilot bölge çalışmaların merkezi konumunda.
Şimdi bu karanfil işi artık burada bu şekilde ilkel tarımcılıkta sona erdi. Bundan sonra Avrupa'ya ayak uydurabilmemiz için daha böyle kazançlı olup onlarla rekabet yapabilmemiz için teknolojik seraya geçmemiz şarttı. Biz de yavaş yavaş geçiyoruz. Bundan sonra orada devam edeceğiz.
Seracılıkta jeotermal enerji kullanımına geçmek üzere. Enerji gerektiren teknolojik seranın kapsamlı açıklamasını Afyon Milletvekilimiz Doçent Doktor Sait Açba'dan dinliyoruz.
Efendim, teknolojik sera şu anda bir tarımsal yatırım, yani teknolojik ortamda tamamıyla toprakla ilgili olmayan, yani topraksız tarım dediğimiz bilhassa perlit üzerinde elektronik ortamda suyunun havalandırmasının ve ilacının da sağlıklı koşullarda verildiği bir tarımsal yatırım alanı teknolojik sera. Tabii teknolojik serada yapılan üretimler genelde ağırlıklı olarak domates üretimi var, biber üretimi var, yine salatalık üretimi var. Bir de ciddi anlamda Türkiye'de kesme çiçek üretimi söz konusu.
Ülkemizde kesme çiçek için yatırımlar ne düzeyde?
Şu anda gördüğünüz sahada ciddi anlamda bir çiçek üretimine, kesme çiçek üretimine yönelik bir yatırım gerçekleşiyor.
Tabii teknolojik sera noktasında ağırlıklı olarak üretim alanları şüphesiz Antalya, Alanya o civarda. Fakat teknolojik serada en verimli ve maliyetleri düşürücü bir üretim şekli de termale dayalı, termal ısıtmalı bir yatırımdır.
Afyon'da termal enerji seracılık maliyetlerini nasıl etkileyecek?
Bir işletme eğer Antalya'da yatırım yapıyorsa Afyon'da yaptığı yatırımla karşılaştırdığınızda aşağı yukarı %40'lar civarında burada bir maliyet avantajı elde etmektedir. Bu maliyet avantajı ile birlikte uluslararası rekabette de işletmeler öne çıkabilmektedirler.
Jeotermal enerjiyle gerçekleşen teknolojik seracılık üreticiye %40'lık bir tasarruf sağlamakta. Yer altındaki bir kaynağı kullanmak oldukça avantajlı görünüyor.
Dünyada bir ay yok olmamız pazar kaybetmemize neden oluyor. Afyon'da 12 ay kesintisiz üretim olacak. Onun için Afyon'u ve jeotermali tercih ettik.
Kesme çiçeğin dışında domates ve biber üretimi de Antalya'da seralarda yaygın durumda. Bircan Anonim Şirketi sahibi Mahmut Şenbey ile Batman Dış Ticaret'in teknolojik seralarını ziyaret ediyoruz.
Şu an teknolojik serayı 50 dönümü tamamladık. Bundan sonra işte Afyon kısmetse. Orada da 250 dönüm var. Seneye o projeyle başlayacağız. Beklediğimiz ürün aşağı yukarı metrekare başına 30 kilogramdır. Afyon olursa oraya 40'ın üzerine çıkar. Çünkü yıl boyu üretim olacak.
Bircan Fide Tohum Anonim Şirketi'nin ihracat konusunda şampiyonlukları var. Bircan Tohum Anonim Şirketi 2003 yılından 2006 yılına kadar gerçekleştirdikleri ihracatları nedeniyle birinci oldu. 2007 yılında Europe GAP sertifikası alan Bircan Tarım konusunda lider durumda.